Bazı atıklar vardır ki, doğadan binlerce yılda bile yok olmazlar. Bu tür atıkların verdiği zarar dünyanın ekolojik dengesinde çok büyük tahrifata sebep olmaktadır. Düşünmeden denize veya sokağa atılan çöplerin çevreye ve doğal yaşama ne derece zarar verdiğinin farkında mıyız? İnsanoğlunun yarattığı bu atıklar ne kadar sürede yok oluyor? Strafor beş bin yıl iki milyon yıl, cam şişe dört bin yıl, plastik bin yıl, poliüretan, sentetik fiberler, yapıştırıcılar, halıların alt kısmı ve sert plastik kontalar, bin yıl. Telefon kartı bin yıl, kaset yüz yıl bin yıl, su boruları bin yıl, balık oltası altı yüz yıl, bebek bezi beş yüz elli yıl, plastik tabak beş yüz yıl, pet şişe dört yüz yıl, deterjan dört yüz yıl, pil üç yüz yıl, alüminyum yüz yıl, çakmak yüz yıl, tahta parçaları on beş yıl, kutu kola on yıl, çiklet beş yıl yirmi beş yıl, boyalı tahta on üç yıl, yün çorap dört yıl, kontrplak bir ila üç yıl, sigara izmariti bir yıl iki yıl, yün bir yıl iki yıl, İp parçaları üç ay on dört ay, bez parçası altı ay, pamuklu kumaş bir ay beş ay, meyve artıkları üç ay altı ay, gazete üç ay, karton süt kutusu üç ay, elma çöpü iki ay, kağıt havlu bir ay, mendil iki ila dört hafta, tek kullanımlık maske dört yüz elli yıl. Ürünlerin doğada yok oluş süreleri, geri dönüşüm neden önemli? Doğaya atılan atıkların yüzde altmışı boya ve boya ürünlerinden oluşuyor. Bir ton beyaz kağıt geri kazanıldığında on altı, bir ton kullanılmış gazete kağıdı geri kazanıldığında ise seksen yedi adet çam ağacının kesilmesinin önüne geçiliyor. Geri kazanılan her bir ton cam sayesinde yaklaşık yüz litre petrol tasarruf ediliyor. Metal ve plastiğin geri dönüşümünde yeniden üretime oranla yüzde doksan beş enerji tasarrufu sağlanabiliyor. Türkiye'de çöp miktarının yaklaşık yüzde on beş ila yirmisini geri kazanılabilir atıklar oluşturuyor.
Setting this at maximum power.